Riskliydi. Çökme tehlikesi vardı binanın.
Duvarlarda çatlaklar vardı.
Binamız riskli bir binaydı. elli elli beş yıllık bir bina.
Peki olası bir İstanbul depremine karşı dayanıksız olduğunu düşündüğünüz yapınızı nasıl yenileyebilirsiniz? İşte yanıtı.
İnşaat maliyetine yenileme imkanı sunuyoruz İstanbul Yenileniyor platformuyla.
Ayağa gelen bir fırsat. Bence kaçırmamak gerekiyor.
Çok mutluyum. Ben ümidim yoktu böyle yapılacağından. Dedim biz göremeyiz bu binanın yapılışını. Şükür onu da göreceğiz inşallah.
on dört bin üzerinde başvuru oldu. Bu da yaklaşık iki yüz bin bağımsız birime denk geliyor. Sadece depremden sonra yaklaşık yüzde otuz oranında bir başvurularda artış var ve artarak da devam ediyor.
Bir kurum tarafından güvenceyle evimizin yapılmasını daha çok istiyorduk. O yüzden ilk gün başvurduk.
Neden Kiptaş'ı tercih ettiniz?
Çünkü güveniyoruz.
Tek isteğimiz bir an evvel e, bu dönüşümün gerçekleşmesi ve depreme dayanıklı evlerimize kavuşmak.
Güngören'de, Bağcılar'da, Gürpınar'da, Eyüp ilçelerinde devam eden kısmi tamamladığımız inşaatlarımız olmakla birlikte tek yapılara da bu dönemde Kiptaş olarak girdik. Kadıköy'de, Beşiktaş'ta tahliye, yıkım ve yapım süreçlerini yürüttüğümüz, hatta tamamlama aşamasına geldiğimiz tek yapılarımız mevcut. Şu anda uzlaşma aşamasında olduğumuz yaklaşık on beş farklı bölge daha var.
Eski otuz yıllık dairelerimiz yıkıldı. Karşında sıfır ve maliyeti çok düşük olan, ödeme koşulları çok iyi olan bir ödeme tablosuyla ve projeyle karşı karşıyayız. Sıfır daire alacağımız için çok mutluyuz.
İstanbul Yenileniyorlar riskli yapınızın yenilenme süreci başvuru, teklif ve uzlaşma olarak üç aşamadan oluşuyor.
Tek aradığımız kriter uzlaşı. iki bölü üç çoğunluğu sağlamaları halinde kendilerine resmi bir teklifte bulunacağız. Eğer uzlaşırlarsa Kiptaş garantörlüğünde sistemi yürütüyoruz.